Bugün hava gerçekten aydınlanmamaya yemin etmiş gibi. Soğuk ve sisli bir İngiltere sabahından günaydın. Sizinle bugün bir gün boyunca hem sağlıklı beslenip hem böyle yürüyüşe çıkıp daha sonra yemekler yapıp böyle bir günü geçirmek istiyorum aslında. iki bin yirmi beşin ilk günleri ve güzel alışkanlıklar edinmek istiyorum. Yani bunları alışkanlık olarak yapmak istiyorum. Ve biliyorsunuz ki bir şeyin alışkanlık olabilmesi için yirmi bir gün süre gelmesi gerekiyor. O yüzden kendimi böyle iki gündür sağlıklı beslenmeye, sağlıklı kahvaltılar yapmaya adıyorum ve bunları Instagram'da da paylaşıyorum. Şimdi o yüzden bu bir günü sizinle hem sağlıklı, hem huzurlu, hem dolu dolu, hem de bomboş bir gününüzü evdeyken ya da dışarı çıktığınızda nasıl geçirebilirsiniz bunu göreceğiz. Ve bence verimli bir günün başlangıcı kesinlikle erken olmalı. Biliyorum ilk uyandığınız an belki yataktan çıkmak çok zor. <laughs> Bunu ben de çünkü yaşıyorum her uyandığımda. Ama kendimi o an yataktan çıkmaya zorlamıyorum. Ya bir şeyler dinliyorum, ya frekans dinliyorum, ya piyano dinliyorum. Ama asla şunu yapmıyorum. Sosyal medyayla ilgilenmiyorum. Uyandığım ilk yarım saat, bir saat eğer sosyal medyayla ilgilenirsem gün içerisinde sürekli o sosyal medyaya bakma ihtiyacı hissediyorum. Bu biraz da şey, gerçekten ilk uyandığınızda bir saatinizi nasıl geçirirseniz gününüzün akışını aslında bir bakıma o belirliyor. O yüzden şimdi çok uzatmıyorum. Sabah pilinizi sakın sosyal medyaya harcamayın. Dediğiniz gibi gözlerinize, beyninize o ışığa maruz bırakmak çok da mantıklı gözükmüyor. Yaptığım alışkanlıklardan birisi de dünden kalan böyle etraftaki dağınıklıkları toplamak. Bu bana daha düzenli ve huzurlu bir güne başlıyormuş gibi hissettiriyor ve bu süreçte biraz suyumu içiyorum. Sonra tabii ki kahvaltımı hazırlıyorum. Şimdi birlikte kahvaltı hazırlığı yaparız.
Kahvaltımı yaptım. Tekrar etrafı biraz topladıktan sonra genel itibariyle böyle saat on ikiyi geçmeden biraz erken saatlerde beynim daha açık olduğunu hissediyorum. Yani tabiri caizse eğer zihinsel olarak. E, o yüzden bu saatleri genelde İngilizce çalışmaya yönlendirebiliyorum. Onun haricinde yine eğer okumak istediğim böyle e, beynime aslında o bilgilerin girmesini istediğim şeyler varsa psikoloji kitaplarımdan bunları da okuyabiliyorum. Ama şimdi bugün İngilizce çalışma günü olarak ilan ediyorum. Böyle bir saatlik falan İngilizce çalışma molam olacak. E, bunda da nasıl ilerliyorum? Ben YouTube'dan çok fazla ilerledim bu konuda. Şu an B iki e, videosuna geçmek üzereyim. Bunu da sizinle paylaşmıştım Instagram'da. Öne çıkanlarımda zaten var hangi kanallar vesaire oldu. Buradan da söyleyeyim, Emrah Hoca diye bir hocayı dinliyorum. Ama doğrusunu bulabilir misiniz? Farklı olur mu bilmiyorum. O yüzden Instagram'dan bakabilirsiniz öne çıkanlarımdan İngilizce bölümünden. Ee, onun haricinde İngilizce olarak dinlediğim e, ve izlediğim şeylerde artık İngilizce altyazı koymaya başladım. İngilizce altyazı da olunca anlamasam bile tamamını hikayenin bir şekilde anlamaya çalışıyorum. Yani şöyle, bunu çok istediğim, izlediğim şeylerde yapmıyorum. Böyle spontane izleyeceğim bir şey varsa eğer, hani çok anlamam gereken bir olay yoksa yine de altyazıyı ekliyorum ve bir şeyler izliyorum. Bu da benim için çok faydalı oldu. Ama şimdi yine YouTube'dan gideceğim. Çünkü B birin bitmesine böyle altı dakika falan kaldı. Bugün onu bitireceğim. Tabii altı dakika diyorum ama ben her şeyi yazarak burada çalışıyorum. Yani şunların hepsi böyle A birden başladım. Ne kadar sıkıcı olsa da hepsini buraya yaza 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 adım adım gittim. Bence siz de öyle yapabilirsiniz. Ne kadar sıkılsanız da A bir A iki videosundan başlayıp B bir B iki diye devam edebilirsiniz. Şimdi B ikiye geçmeme altı dakika kaldığı için buradan devam edeceğim. Şimdi İngilizce çalışmayı bitirdim. Çünkü B iki ve C bir videosuna geçmem gerekiyordu. İkisini bir arada vermiş Emre Hoca. O yüzden şimdi bir onu durdurdum ve e, böyle temiz bir hava almak istiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. O yüzden benimle yürüyüşe geleceksiniz. Saat şu an on iki civarı. Zaten dışarı yürüyüşe çıkıyorum ama böyle inanır mısınız? Hani iki saat, böyle bir saat falan tam yürümek istiyorum ama soğuk havadan dolayı bu çok mümkün olmuyor. O yüzden şimdi hoparlörümü falan, hoparlörüm. <laughs> O yüzden şimdi mikrofonumu falan da alacağım, takacağım ki sesim gelsin size. Ama ondan önce bahsetmek istediğim bir şey de var. Kefir. Ben kefirle tanışalı yani bir buçuk yıl falan oluyor. Gerçekten çok geç mi tanıştım bilmiyorum ama bir doktor kontrolüne gitmiştim ondan sonra ve enfeksiyon oranı vücudumda çok yüksek çıkmıştı. Ve bana dedi ki sen eğer probiyotikle beslenmezsen, işte ondan sonra o kadar beslenmene dikkat etmezsen bu enfeksiyon oranı daha sonrasında kansere dönüşüyor dedi. Tamam, şimdi ilk aşama için böyle bir şey söylemesi çok büyük bir şey olmuş olabilir doktorum da.
Ama bu beni birazcık böyle kendime getirmişti. Çünkü o zamana kadar hiç yediklerime dikkat etmeyen, işte oradan yerim, buradan yerim, oraya giderim, onu içerim falan öyle bir insandım. Şimdi de tamam yine dışarıdan yiyoruz tabii ki de ama biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Ve rutinlerime şu kefire ekledim. Yani ben e, hala aromalı bir şekilde içebiliyorum tadı çünkü normalini sevmiyorum ama kötü bir tadı da yok bence. Böyle yoğurt, ekşi yoğurdumsu bir tadı var. O yüzden yani bir hafta içerisinde mutlaka en azından bir tane kefir tüketmeye çalışıyorum ki bu tabii ki de çok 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 fazla olabilir. Hele ki Türkiye'deyken büyük kefirlerden alıyordum. Onu işte böyle sürekli bir hafta içerisinde içiyordum. Şimdi bugün de yürüyüşe çıkmadan kefirimden içeceğim. Ondan sonra çıkacağım. Şöyle bir şey var ya, ben e, mesela bu sabah uyandığımda da şoka girdim. Hatta dedim ki video çekmesem mi bugün dedim. Sonra dedim ki hayır, bu engel olmayacak. Neden şoka girdim? Cildim. Yani arkadaşlar mesela buraya geldiğimden beri bir buçuk aydır neredeyse buradayım ki bir buçuk aydır tarih. Tam bir buçuk aydır buradayım, on beş Ocak. Ee, ve şöyle bazı günler cildim inanılmaz normal, hiçbir şey yok, işte çok iyi falan. Ama bazı günler cildimde yani hiç böyle mesela dudak kenarlarım uçuk tarzı iki tane şey çıktı. Ben hayatımda uçuk çıkarmadım. Hayatımda çıkarmadım. Ondan sonra stresli miyim diye düşünüyorum. Aslında öyle genel bir stresim yok ama belki de işte arkaya attığımız mevzular o vücuttan çıkıyor, stres yapıyor. Bu olabilir diye düşünüyorum. Yani şu an daha da kafama rahat bir dönemindeyim. Ama cildim niye bu kadar bozulduğunu anlamadım. O yüzden beslenmeme çok ekstradan dikkat etmeye çalışıyorum bu haftalarda. İşte yenmemiz gereken şeylerden biraz daha uzak durmaya çalışıyorum. Durabildiğim kadar tabii ki. O yüzden bugün sizinle geldikten sonra da yüzüme bir maske yapacağız. Bence bunun sebeplerinden bir tanesi de şu olabilir. Ee, şimdi benim cildim normalde karma. Gerçekten karma, yani T bölgesi yağlı, diğer bölgelerde çok kuru. Ben buna göre işte nemlendiricimi belli yerlere sürüyorum. Ondan sonra akşam sürdüğüm bir ilacım var sivilceler için, onu sürüyorum vesaire derken ben bu ilacı kullandığımda baktım ki yüzüm aşırı kurumaya başladı. Artık böyle e, yara yara olmaya başladı. Bundan yine bahsetmiştim bir tane videomda. Ve bunu nemlendiricilerle de geçiremediğimi fark ettim. Yani nasıl geçireceğim hakkında bir fikrim yok. Çünkü konu nemlendiriciler de değil. Bence çok soğuk olduğu için cildi bir şekilde çatlatıyor ya da kötü geliyor. Yani hayatımda hiçbir şekilde buralarımda falan olmayan şeyler çıkmaya başladı. O yüzden biraz böyle e, bazen stresli hissediyorum. Yani cildim neden böyle diye, ama o stresi de arka plana atacağım. Yememize dikkat ediyoruz. Biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Geldiğimizde güzel bir maske yapıp dinleneceğiz.
Yürürken çok güzel bir kilise buldum. Kilise mi okul mu anlamadım. Çok fazla <laughs> bağırışma var. Ama şimdi size göstereceğim. Yani inanılmaz güzel duruyor. Şimdi şöyle bir şeye çok güldüm. Ee, dedim ki insanların normal kendi evleri ya da okulları, ondan sonra evet okulmuş. Bu arada burası okul, çocuklar var, inanamıyorum. Yani bir okul bu kadar nasıl güzel olabilir? Yani düşünsenize bir tane insan geliyor, ondan sonra sizin okulunuzun sizin okulunuzun binasının fotoğrafını çekiyor. Turistlik böyle bir şey mi? Bilmiyorum. Ama çok güzel. Yani mimari yapıları gerçekten çok güzel. Ama çıkmaz bir yola girdim sanırım. Siz ne gördüğüme bakar mısınız? Minik kuş. Aa, hiç yemeğim de yok. <laughs> Doğayla gerçekten tam iç içeyiz ya. Çok tatlı. Onu bir kere daha görmüştüm. Christmas vlogunu izleyenler bilir. İzlemediyseniz de izleyin. Neden izlemiyorsunuz? Lütfen izleyin. <laughs> Christmas vlogunda da vardı. Onu yine görmüştüm. Onu beslemek istiyorum ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu arada e, şimdi bu sağ taraf okul, bu taraf da kiliseymiş yani. Sonra biraz daha yürüyünce gördüm. Şöyle şu taraf kilise. Zaten yazıyordu da kapısında. Ya kilisenin çanları çaldı ve yetişemedim resmen video için. Baktığım yerde tamamen bir okul. Zaten burada bu da yazıyormuş. <laughs> Şimdi burada yürürken aslında kendimi gerçekten çok güvende hissediyorum. Bazen böyle insanlar köpeklerini gezdiriyorlar ve çok fazla köpekler var ve köpekleri sevmeyi falan da onlarla ilgilenmeyi çok seviyorum. Ama daha demin bir kurt vardı. Yanımdan geçti ve normal bir e, kurt değildi. Yani öyle böyle değildi. Böyle bir tehlikeli tehlikeli bakıyordu <laughs> ondan sonra. Ve sahibi de böyle biraz değişikti. Aslında konu köpek değil, biraz sahibinden hani çekindim. Çünkü ben yanından geçerken sahibi köpeği kendine doğru çekmedi. Hani daha da böyle bir şey yaptı. Bilmiyorum, belki iletişim kurmak istediği için hani böyle bir şey yaptı. Ama neyse, baktım ağzında zaten şey var. Buradan geçeyim. Ağzında ağızlık var. Neyse ki köpeğin. Ama o bakış, yani ağızlık olmasa sanırım orada <laughs> gerçekten korkudan böyle bir şey diyebilirdim. Çünkü üstüme atlayacakmış gibi geldi. Neyse çok problem değil. Ağızlıksız zaten o vahşi olanları gezdiremiyorlar burada. Kurallara bayağı uyuyorlar. Yani bizim ülkemizde de gezdiremezler de <laughs> gezdiriyorlar. Saat on iki kırk sekiz. <laughs> Ondan sonra artık yeter. Çok fazla yürüdüm ve çok üşüdüm ya. Şu ellerimin haline bakar mısınız? Eve gidiyorum. Yakınım, beş dakikaya evdeyim. Evden devam.
Şimdi kahvemi yaptım ve yapmam gereken birkaç tane edit var. Telefondan onlarla ilgileneceğim. Ondan sonra da sizinle birlikte bir cilt maskesi yapalım diye düşünüyorum. Çünkü yüzüm kuru, bence kuruluktan dolayı da bu kadar yara yara oluyor. O yüzden bir nemlendirici maske yapacağız. Sonrasında saate bağlı olaraktan akşam yemeğine başlayabilirim. Ama eğer saat uygunsa yapacağım birkaç aktivite daha var. Yemek yapmam için bir saatim falan var. O bir saatte de ne yapsam diye düşündüm. Böyle bugün biraz düşüncelerim çok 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 yüksekti. O yüzden e, boyama yapmak <laughs> ya da böyle bir şeyler çizmek bana çok iyi geliyor bu konuda. Bence çok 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 güzel bir şey gerçekten. Çünkü e, beyninizdekini sanki oraya bırakıyormuşsunuz gibi oluyor kağıda. Yazmak da aynı şekilde. Bugün de şöyle bir <laughs> fotoğrafımız var. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. Gösteririm sonrasında da. Jake geldiğinde hediyelerimizden bir tanesinde, yani bana aldığı hediyelerden bir tanesinde fotoğrafımızı tablo haline getirmişti. Ve bu tabloda da böyle hangi numarayla hangi yeri boyayacağımız yazıyor. Ama inanılmaz karışık, öyle böyle değil. Yani benim saçımda böyle otuz renk falan var. Yok, var. <laughs> Neyse. Ee, onu yapmaya başlamıştık. Biraz zor olduğu için tabii sürekli birlikte de yapamıyoruz. Şimdi biraz onu yapacağım. Onu yaparken müzik dinleyeceğim. Biraz böyle beynimin daha e, boş olmasını istiyorum akşam için. Şimdi bu eve geldiğimizde burada bir hava cihazı vardı ve bir sürü aroma vardı. Ev turunda bunları göstermiştim size. Şimdi bunu kullanmak istiyorum. Akşamları böyle lavanta kokusunu falan koyuyoruz ve o hava o kadar iyi geliyor ki şu zamana kadar bunu keşfetmemiş olmama şaşırıyorum. Yine böyle lavantalı bir şey deneyeceğim. İnanılmaz güzel bir koku geliyor. Şimdi bu huzurla etkinliğimi yapmaya başlayabilirim. Bir saatten fazladır boyuyorum ama yani aldığım yol <laughs> sadece şurası ve yüzümün sadece şu kısmı. Bir de biraz buralarda boyadım ama bu çok zor olacak sanırım. Bakar mısınız ne kadar ayrıntılı? Saat şu an dört. O yüzden yemek merasimine giriş yapıyorum. Bugün yapmak istediğim şey tavuk wrap yapmak istiyordum aslında. Onun için köri sos almayı unutmuşum. <laughs> Yani köri sosa çok daha güzel olabilirdi ama şimdi böyle değişik bir salça tarzı bir şey almıştık. Onunla bir deneyeceğim. Umarım güzel olur. Başlayalım.
Bu arada yemek yaparken en sevdiğim şeylerden birisi de böyle vlogları izlemek. O yüzden hep kenarda bir vlog oluyor. Şimdi sizinle konuşmak için sesini kapattım.
Okay.
You can start.
Yeah? Are they hot enough?
Yeah. Yeah, enough. Again, I did enough.
Yeah, that's good.
Now enough. You can start.
Okay, how many wraps? Two?
Yeah, two, two. If you want, you can use three.
How do you... Down the middle?
Yeah, actually I...
Like this? Or like...
Ah, uh, no, no, wait, wait. Like this and this.
And then over again?
Yeah, are you sure?
Ah!
Oh, what did you do? Ah, uh, here, babe. Sorry.
Ouch. Waiting for you.
What can I do?
You're fine.
No.
Okay, chips?
Do you want sauce?
Uh, yes.
Which one? Nando or...
Other one, please.
I don't know.
Bence çok komik gözüküyor ama biraz konuşacağım. Şimdi cildimin burada soğuktan çok kuruduğunu söylemiştim. O yüzden de böyle kuruluktan leke leke ve yara yara oluyor. Şimdi nemlendirici, böyle bol nemlendirici bir maske yaptım. Bununla biraz bekleyeceğim. Ondan sonra da bence yüzüme bir şey sürmeden bu gece yatarım. Şimdi hazır cilt bakımından konuşurken size F A V üç üç yani F A V altılımı göstereceğim. Ben bu temizleme jeliyle yazın tanıştım ve gerçekten yüzümü ne kurutuyor, ne yara yapıyor, ne de yağlı bırakıyor. İnanılmaz güzel bir yüz jeli. Bunu tamamen tavsiye ediyorum. Gerçekten bittikçe alıyorum. Bu benim şu an üçüncü paketim. Yani burada bitmesin diye bir tane daha stoklamıştım. Ama bunun da sanırım yarısına geldim. Üzgünüm. Sonrasında yine Nirlab'ın bu toz peelingi. Bunu sürekli yapmıyorum cildim çok kurumasın diye ama haftada bir yapmaya çalışıyorum. Ya haftada iki de yapabilirsiniz bunu. Ve şöyle bir şey, bunu yaptığınızda işte toz peelingi elinize döküyorsunuz, biraz suyla karıştırıyorsunuz falan. Ve o kadar böyle sanki pürüzsüzleştiriyor ki böyle şey oluyor yani, cildinizi dümdüz hissedebiliyorsunuz. O yüzden bunu da çok seviyorum. Ek olarak bu serum. Benim cildim C vitaminleriyle bence çok fazla anlaşamadı. Çünkü ıı, hangi C vitaminini kullansam böyle yüzümde sivilceler falan oluşmaya başladı. Niye bilmiyorum. Ama bu C vitaminini sürdüğümde öyle bir şey asla yaşamıyorum. Ama ben her gün C vitamini süren birisi de değilim. Yine bunu da hani yüzümün böyle ihtiyacının olduğunu hissettiğim zamanlarda haftada iki üç kere falan kullanıyorum. Sonra geliyoruz benim mahşerin üç atlısına. Clinique. Yani hayatımda Clinique kadar güzel bir nemlendirici görmedim. Belki de tanışmamışımdır. Ama hem böyle fiyatlar olaraktan aşırı uçuk rakamlar değil, alınabilecek rakamlarda, hem de inanılmaz güzel. Şimdi size üçünden de bahsedeceğim. Nemlendirici olan spreyi ben genelde makyajdan önce kullanıyorum. İşte bir iki üç fıs fıs yapıyorum. Sonra cildimde onun emilmesini bekliyorum böyle maksimum bir dakika falan. Ondan sonra makyajı yapıyorum ve cildim asla pütürlü bir şekilde gözükmüyor. Çok güzel nemlendiriyor. Bu nemlendiriciyi bence biliyorsunuzdur. Yani bilmeyenleriniz tabii ki mutlaka vardır ama çok çok fazla bilinen bir nemlendirici. yüz saate kadar nemlendirme yazıyor ve gerçekten yüzünüze sürdüğünüzde o nemlenmeyi, o yumuşaklığı hissediyorsunuz. Ve yine dediğim gibi asla yağlı bir his bırakmıyor. Muhteşem. Bu bence günlük kullanıma uygun. Yani genelde aslında sus. Sus video çekiyorum. Cama çıkmış. Umarım sesim çıkıyordur bu arada. Mikrofon falan da takmadım. Her neyse. Ee, ne anlatıyordum? Bu arada bu tamamen günlük kullanıma uygun. Sabah uyandığımda eğer yüzümü böyle çok kuru hissedersem ve kuru hissettiğim bölgelerine genelde bunu uyguluyorum.
Bu inanılmaz güzel bir gece kremi. Bunu sadece gece kullanıyorum. Zaten kendisinde de <laughs> yazıyor şu şekilde. Ee, mesela yüzünüzü aşırı kuru hissediyorsunuz ya da böyle gerçekten bir neme ihtiyacı olduğunu ya da bir güzellik, bir parlaklığa ihtiyacı olduğunu hissediyorsanız bunu kesinlikle gece sürüyorsunuz, yatıyorsunuz ve sabah kalktığınızda cildiniz böyle, e, hem parlak hem de o yumuşaklığını size anlatamam yani. Bu sesi duyuyor musunuz? Bu ses resmen alttaki garajın sesi. Şoktayım yani. Neyse. Dediğim gibi ama ben bunu her gece kullanmıyorum. Her gece kullanırsam yüzüm çok yağlanacakmış gibi hissediyorum çünkü. Yine bunu da ihtiyaç durumuna göre kullanıyorum. Sizinle paylaşacağım bu ve benzeri çok fazla ürün var. Aslında saç ürünlerim çok çok daha fazla. Bu yüzden bunları da bir videoda birleştiririz. Şimdi biraz dinlenmeye gidiyorum. Şimdi bir şey deneyeceğim. Umarım yüzüm kara çıkmaz.
If you didn't get the best start to your new year.
Yeah, because we didn't.
And that is life.
And we can, you can always start today.
We're starting on the eleventh. Today is our last vlog for the holidays. When I got um, that's a lot, a lot of work because on, and I started to really, real like hateful relation. I really haven't had a major breakout. I just step back and realize like.
Bunu videolarda gördüm. Umarım çok güzel bir şekilde olur. İkinciyi kullanıyorum. Ondan sonra bekliyorum. yüz altmış derece. Time. Bence beş dakika yeterli. Hadi. Güzel dileklerimi iletiyorum. Lütfen bana güzel bir şey yap. Oh. It's okay. It's okay. Yeah, it's okay. Alacağım. Ops. Yes. Sağlıklı beslenmeye başladığım sabahın akşamı. Biliyorum siz de öylesiniz. Sen de öylesin. Bence çok güzel gözüküyor ya. Ben çok beğendim. Ama umarım tadı da o kadar güzeldir. Birlikte deneyelim. Çok sıcak. Akıyor. Hmm. Airfryer'iniz varsa bunu deniyorsunuz. Bu arada saat dokuza geliyor. Böyle bunu yedikten sonra artık günlük yediklerimi kapatıyorum. Ve zaten saat böyle on buçuk gibi falan da uyuyoruz.
No, I'm scared. Why is it black?
Uh, babe, because air fryer.
Okay.
It's so normal. Do you want try?
No.
Are you sure?
Yeah, I don't like banana.
Okay. Dışarısı korku filmi gibi. Uyku saati.
Huh?